Merhabalar arkadaşlar, Fire Gamer'a hoş geldiniz. Ben Yağız ve bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Bu facecam'li ilk video. Yüzümü ilk defa görüyorsunuz. Bu yani, başka bir şey yok. Bir olay yok yani. <laughs> Neyse, biz hemen bir oyuna başlayalım. O koyun var. O çok güzel. Çok güzel. Koyun var, bir şeyler var. Oha, o bal kabakları, mal kabakları. Mal kabakları ne? Büyük ağaçsın sen. Seninki bir dakika olmayabilir. Ama büyük, büyük ihtimalle büyük ağaç. Lafa bakın. Büyük ihtimalle büyük ağaç. Suskunluk geldi be. Neyse. Kas, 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 kas. Elim kameraya elim gelebilir. Yani şu parmağım gelebilir. Geliyor da zaten. Ne yapacağımı şaşırdım. Neyse, bir dediğim gibi gelebilir. Şuradan şöyle. Şöyle oynasam gelmeyebilir. Aha, evet, böyle gelmiyor. Tamam, ben böyle oynayacağım. Şöyle, tamam, ben böyle oynayacağım. Şimdi bakalım bir etrafa. Şuradan bir tane şöyle. Aha, tamam, iki tane crafting table yaptım. Neyse. Şuradan şöyle bir tane kılıç, bir tane bu. Ondan sonra bir tane bu. Hemen kıralım şunu. Bal kabak da alacağım. Güzel duruyor. Ben severim bal kabaklarını. Bal kabakları güzeldir. Hayat kurtarır. <laughs> Neyse. Kır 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 kır. Tarla da yaparım ben belki bundan. Şunu da kır. Güzel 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 güzel. Koyun kesmek önemli. Koyun kesmek güzeldir. Koyun kesmek. Koyun. Sen Koyun bakta... Hayır, büyümüş. Koyun bir an bakta kaldı zannettim. Daha demin küçüktü çünkü. Ot yemiş büyümüş. Aferin bana. Ama lan nereye gidiyorsun? Seni keseceğim diye var ya. Senin ağzını burnunu kırarım. Daha doğrusu ağzını burnunu keserim. Neyse. O ağacı sevmiyorum. Ah canım acıdı. <laughs> Neyse. Şuradan gidelim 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 gidelim. Ama nereye? Git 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 git. Ay götüm. Ah, kırılmamış. Tavuk. Tek attım. Ne kadar güçlüyüm. Tek attım. Çok güçlüyüm. Sen neden beni takip bana bakıyorsun? Bana bakmaya hakkın yok senin. Senin bana bakmaya hakkın yok. Pardon. <laughs> Elim şeye geldi, kameraya geldi. O tavuğun bana bakmaya hakkı yok. Buralar çok güzel. Her yerde koyunlar, böcekler, çiçekler. Çiçekler, böcekler. Neyse. Böyle video tamamen yer aramakla şey oldu. Daha 5. dakikaya geliyor. Hadi gidelim. Intro güzel mi? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Introyu beğenenler varsa, sevmeyenler varsa da başka bir şey hazırlarım. Tamam. Annem geldi de onunla konuştum. Şurayı kır. Kır, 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 kır. Şurayı kıracağım diye bütün kamerayı döndürdüm ya. Şöyle geleyim. Beni tam görün. Kır şunu da. Git, git.
Ya öf, nasıl yerler buralar ya. Her yer ağaç dolu. Güzel böyle bomboş bir arazi olsa hemen ev yapmaya başlayacağım. Da yok. Ne yapalım? Düz arazi istiyorum. Düz arazi. Wooden pickaxe'e kırmaya çalıştım ya. Buldum mu? Düz alan mı? Düz alan mı? Bak ana ne güzel lan burası. Çok güzel var ya, şuraya ev yapmak istiyorum. Tamam, burası bizim evimiz olsun. Şuraya kayık yapacağım bir tane. Oradan böyle yüzüp yüzüp. Kayık yapıp gidebilirim aslında. Ama biraz uzun olur. O yüzden şuraya 6x6 bir ev yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4. Yok. Tamam. 1, 2, 2, 3, 4. Ya hep yanlış yere koy. Hep yanlış yere koyuyorum. Öf. Nereye basıyorum, nereye koyuyor? 4 mü şimdi? 3, 4, 5. Ağaç kes. Kaç oldu ya? 1, 2, 3, 4, 5. Bir ağaç kessem yeter benim için. Bakayım kaç dakika olmuş video. 8 dakika olmuş, birazdan kapatırım. Şu ağacı kesip oraya yerleştirdim. Videoyu kapatacağım. Ondan sonra da beraber devam edeceğiz. Neden sessiz sessiz söylediysem, bağırdıysam. Daha fazla facecam'li videoları gelmesini istiyorsanız ister beğenin ister yoruma yazın facecam'li video gelsin diye.
O zaman güzel olur. Artık oldu. 1 1 2 3 4 5. Aman boşver ya. Hiç umurumda değil şu an. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.